See us ever being together ever again, like we used to be when we was teenagers, but then.
Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Herkese merhabalar.
Evet.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Ve evet, şimdi de ilk 11'ler geldi ekrana. Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. Gabriel. Victor. Uzak mesafeden kaleye. İkili mücadele faulle bitti. Sert hareket ve şimdi serbest vuruş. Sarı gördüğü pozisyon sonrasında bir kırmızı kart da olabilirdi aslında bence.
Hakem kırmızı göstermeye çekindi diye düşünüyorum.
Estetik şut. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Elias. Pası aldı. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Etkili bir pas. Gol pozisyonu. Olmadı, gol gelmedi. Direkt çıktı önüne. Çok büyük şanssızlık. Yedek kulübesi zıpladı bir an gol diye ama büyük hayal kırıklığı, büyük. Lucas. Abdülkerim, Gabriel. Jakob. Van Bommel. Topla ilerliyor. Ama kaptılar topu.
Pas isabetsiz. Jakob. Mücadelenin 15 dakikasını ardımızda bıraktık. Victor. Jakob. Offside'a düştü. Bayrak havada. Çift vuruş kullanılacak.
Çok kritik bir karar yan hakemden. Şu pozisyonu her hakem kolay kolay göremez. İnce görmüş, helal olsun.
Etrafına bakıyor. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Victor. Victor. Uzaktan kaleyi düşündü. Barış. Kaleyi düşündü. Yakın mesafeden dışarıda. Çizgi geçti, top taç. Pas istemişti, şimdi aldı. Şut pozisyonu. Lucas. Barış. Barış. Şutu dışarıda bulmuyor kaleyi. Golle burun buruna geldi ama yakın mesafeden kaçtı gol.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
Evet, şans da lazım tabii. Etkili bir savunma geldi. Atak bitti. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Savunma tamamen kapattı kendini. Savunmanın kilidini açacak bir yol da bulamayınca pasla uzaktan sallıyorlar. Yine de bu bir çözüm değil.
Lucas. Barış. Jakob. Barış. Lucas. Orta mı yapacak? Hayır, şut. Oyun durdu. Offside.
Pas için boşluk arıyor. Atak savunmaya takıldı. Daha fazla büyümeden tehlikeyi söndürdüler. Van Bommel. İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu. İkili mücadele biraz sert ve faul. Orta. Elias. İleri oynadı. Kanada uzun bir top. Şut pozisyonunda harika bir kurtarış kaleciden. Şut güzel ama kurtarışın da hakkını yememek lazım.
Şahane bir kurtarış gerçekten. Zor top ama tecrübesini konuşturdu.
Ortası içeriye doğru. İlk yarıda son 5 dakika kaldı ve beraberlik devam ediyor. Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye. Uzaktan denedi şansını. Kaleci bırakmıyor. Şık kurtarış.
Kaleciye diyecek laf yok. Kornerden iyi bir orta gol getirir.
Ortası ceza sahasına. Kaleyi düşünebilir. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Samuel topla ilerliyor. Araya bir pas tehlike yaratır. Villar. Lucas. İlk 45 dakikanın son düdüğü geldi. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Barış. File bekçisi duvar oldu. Gole izin vermedi. Şık bir kurtarışa imza attı.
Taça gitti top. Elias. Düdük var ve çok çok tehlikeli olabilecek bir nokta. Bir an sinirler gerildi sahada. İki oyuncu arasındaki tartışmayı takım arkadaşları ayırmaya çalışıyor.
Hakem kontrolünü kaybetti bence.
Kaleye vurdu. Şık paslar. Barış. Sert vuruş. Enfes şut ama tutmadı kaleyi.
Kontra ataklar eğer hızlı oyuncularınız varsa her zaman rakip için çok büyük bir tehlikedir. Az önce de çok hızlı geldiler gerçekten. Ama atılan şut pek iyi olmadı.
Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Sanchez. Barış. Victor attı kendini şutun önüne, geçmedi vuruşu. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Atak devam ediyor. Fakat kaybetti topu. Barış. Topla ilerliyor. Atağı genişlettiler. Rastgele bir vuruş ve uzaklaştırdılar topu. Pas geçmedi. Gabriel. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Gabriel. Elias. Bu arada evet, yardımcının bayrağı havada, offside. Beraberlik devam ederken güzel bir atakla geldiler ancak savunma çizgi halinde. Vilar. Yaptı ortayı. Müthiş orta ama biraz yüksek oldu. Zıpladı ama yetişmesi mümkün değil. Top kaybı. Pres geldi, geriye oynadı.
Gabriel. Van Bommel. Atak devam ediyor. Müthiş bir pas. Attı şutu. Şut ve gol! Bu gol artık son nokta diyebiliriz. Geri dönüşü çok zor burada. Mükemmel bir pası gole çevirdi. Asist 10 numara. Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor 1-0. 75 dakikalık zamanı geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Baskı gelince geri oynadı. Çaktı şutu kaleye. Teknik direktör kenarda bir hayli sinirli. Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta. Ceza sahasını ortaladı. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
İlk değişiklik yapılıyor şimdi. Bakalım maçın seyrine nasıl bir etkisi olacak? Jakob Lucas. Uzaktan sert şut.
Fizik olarak hala güçlüler. Enerjileri de yüksek ama gol yollarında daha etkili olmaları lazım. Bir yenilgi daha taraftarı üzer.
Van Bommel. Elias. Gabriel. Evet, taç kullanılacak. Kime atsam diye bakıyor. Attı şutu. Şut defansa çarptı, dışarı gitti.
Lucas. Barış. Ama hedefe gitmiyor top. Kestiler. Destek bekledi. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Pas istemişti, şimdi aldı. Lucas. Pası aldı. Van Bommel. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Ara pası.
Müthiş pas.
Baktı kaleye. Ceza sahası müthiş kalabalık. Şut pozisyonu şimdi. Vuruş. Şut ve gol. Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Bu gol zafer golü mü olacak? Herkes son düdüğü bekliyor. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Çok ezici bir oyun sergilediler bugün. İleri oynadı. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Yıllardır bu koltukta sizlere sesleniyoruz. Bizlere destek veren ve çalışmalarımızla emeği geçen herkese ama özellikle TürkçeSpiker.com ailesine çok ama çok teşekkür ediyoruz.